ÖSYM coğrafyadan ne soruyor? ÖSYM coğrafyadan, coğrafi konumdan bir soru soruyor. İlk üniteden, iklimden genelde 3 soruyor fakat son sınavda 2023 lisansta sadece bir soru sordu. Şaşırttı. ÖSYM yer şekillerinden 3 soru sorar fakat 6 tane soru sordu. Yani zaman zaman formatın dışına çıkabiliyor. ÖSYM nüfus konusundan 3 soru, ekonomik coğrafyadan da 4 bazen 5 soru sorabiliyor. Bunların hepsine bunları gerektiği kadar zaman ayırarak halletmeye çalışacağız. Benim temel hedefim firesiz bir şekilde 18'de 18 yaptırmak. Zira ÖSYM sorularına baktığın zaman 3 sac ayağına oturuyor. 1. Yorum yapmayı bilmeyi gerektiren soruların 3'te 1'i bu mantıkla geliyor. Yani mantık gerektiren sorular. Mantığını öğrenmen gerekiyor. Coğrafyada bazı şeylerin mantığını bilmen gerekiyor. Nedir o? Mesela Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Neden? Çünkü Türkiye'yi güneyden ve kuzeyden sıkıştıran, güneyden Afrika, kuzeyden Avrasya levhaları var. Sıkıştırma kuzey ve güneyden olunca ister istemez dağlar doğu batı yönde uzanmak zorunda kalır. Dağlar doğu batı yönde uzanırsa bunun başka sonuçları olur mu? Olur tabii. Denizel iklim iç kesimlere giremez. Ne Karadeniz'den ne Akdeniz'den. Bakın bunları yorumlayabilmek gerekiyor. Yıl içerisinde bunları yorumlayacağız. Başka coğrafyadan gelen soruların 3'te 1'i hiçbir mantığı olmayan ezber soruları. Şu göl nerede? Bu göl oluşum itibariyle hangi gruba girer? Şu körfezin adı nedir? Şu körfezin altında hangisi var? Ki Ege'nin o son sorduğu ÖSYM'nin Ege'nin körfezleri gerçekten zor bir soruydu. Ama benim için sürpriz bir soru değildi. Çünkü ÖSYM bunu daha önce de sormuştu. Ben de bunu bilerek hafıza tekniğini yapmıştım. İnanıyorum ki bunu dinleyen arkadaşlar o soruyu tebessüm ederek çözmüşlerdir. Şimdi bir hatırlayalım. Bunu ne için söylüyorum? Yani ezber gerektiren konular karşısında korkmayın, endişelenmeyin. Hafıza teknikleri bunun içerisinde çok rahat çıkarız. Ege'nin körfezlerine baktığımız zaman kuzeyden güneye doğru Edremit, Dikili, Çandarlı, İzmir, Kuşadası, Güllük, Gökova. Yani inanılmaz zor bir soru. Önceden ÖSYM şöyle sorardı. Hangisi Ege'deki körfezlerden biridir ya da değildir? 4 tane Ege'de, biri Marmara'da olurdu. Ama şimdi ne soruyor? Şu körfezin altında hangisi var? Onun kuzeyinde, bunun güneyinde ne var? Sırasını da bilmen gerekiyor. İşte burada hafıza tekniğiyle devreye giriyoruz. Bakın en kuzeyde Edremit var. Edremit sonu ne ile bitiyor? Mit. Mit, Edremit. Mit'in işi nedir? Mit'in işi dikizlemektir. Mit'in işi istihbarat toplamaktır. Elinde dürbünle bir adam dikizliyor. Yani Dikili Körfezi. Kimi? Biri hemen altında çan çalıyor. Çanlar kimin için çalıyor diye dikizliyor. Çan, Çandarlı Körfezi. Kim çalıyor? İzmirli bir kız. İzmirli bir kız elinde çan, Çandarlı. İzmirli kız da ne oluyor? İzmir Körfezi. Tabii bu kız çan çalınca, biraz da güzel bir kız olunca çok dikkat çekiyor. T aşağılardan Gökhan Türkmen'in dikkatini çekiyor. Gökhan Türkmen ne kadar güzel bir kızdır diyerek ona gül uzatıyor. Gül Güllük Körfezi. Gökhan Türkmen, Gökova Körfezi. Tabii gülü uzatıyor ama yetişemiyor. Kuşun ayağına bırakıyor, kuş da gülü İzmir'in kızına getiriyor. Kuş derken Kuşadası Körfezi. Şimdi bakın bunu senaryolaştırdık. Ben bunu klasik yöntemle anlatmış olsaydım, kuzeyden güneye körfezler şunlar deseydim hiçbir esprisi olmazdı. Benim öğretmenlik farkımı da ortaya koymazdı. Sizler de çok çabuk unuturdunuz. Ama ben bu senaryoyu hazırlamak için yaklaşık bir hafta zaman harcadım. Bu zamana değmiş mi görelim. Şimdi en kuzeyde ne vardı? Gökhan Türkmen desem ben, Gökova desem itiraz edersiniz. Neden? Çünkü o resmi burada gördünüz. Beyin resimlerle düşünür. Beyin gördüğü resmi unutmaz. Burada ne vardı? Gökhan yani Gökova Körfezi. En üstte ne vardı? Mit, Edremit. Ne yapıyordu Mit? Dikizliyordu. Dikili Körfezi. Nereyi? Altında bir çan çalıyordu. Çan, Çandarlı. Kim çalıyordu? İzmirli bir kız. İzmir Körfezi. Şurada ne vardı Beyza, hatırlıyor musun?
Kuş diyeceğim ama.
Kuş vardı değil mi? Burada Kuşadası Körfezi. Gökhan kızı fark ediyor. Ona ne gönderiyor? Burada kuşun ayağına ne katıyor?
Gül.
Gül takıyordu. Yani Güllük Körfezi, Güllük, Kuşadası, İzmir, Çandarlı, Dikili, Edremit, en altta Gökova. Yani ben bunu karıştırıp da sorsam yine bileceksiniz. Çünkü beyin bu senaryoyu kafasına oturttu. Dolayısıyla madenler, göller, körfezler, platolar, dağlar, dağların yerleri, bunların hepsini hafıza tekniğiyle halledeceğiz. Bu konuda korkmayın. Coğrafyada mantık gerektiren şeyler zaten benim temel özelliğim mantığa yatırmaktır. Fazla mantıkçı bir adam olduğu için ben de Oğlak Burcu olmamdan kaynaklanıyor. Mantığa yatırmak istiyorum. Mantığa yattığı zaman soru hangi şekilde bürünerek gelirse gelsin o soruyu yaparsın. Bundan da korkma. Harita bilgisi çok önemli. ÖSYM'nin son formatında bunu gördük. Dolayısıyla Türkiye haritasında dilsiz harita üzerinde sizlerle egzersiz yapacağız. Mesela diyeceğim ki burada hangi şehir var Beyza, biliyor musun? En kolayını sordum ha bu arada. Sinop. Burada hangi şehir var? Hatay. Sen sadece Makedonya'yı biliyorsun galiba. Burada ne var? Ne deltası? Bafra, Çarşamba deltası. Hangi körfez? Gökova, Güllük, Kuşa diyebilmeniz lazım. Dolayısıyla şurada Tuz Gölü var. Güneyinde hangi plato var? Obruk. Batısında. Bak ben nasıl biliyorum? Sen de böyle bileceksin. Bir yıl sonunda rütben artacak. Şu anda belki de beni dinlerken acemi ersin, rütben şurada, rütben yok. Ama rütbeler şuraya çıkacak. Sene sonunda her birinizi ben bordo bereli görmek istiyorum. Çünkü sizin yaptığınız netler arttıkça ben bundan mutlu da oluyorum, haz alıyorum. Bir öğretmenin en büyük hazzı budur zaten.
Harita bilgisini geliştirmek için bakın akarsu haritasından dağ haritasına, tarım ürünleri haritasından maden haritasına, körfez haritasından başka başka diğer haritalara bunları bileceksiniz. 27 numarada hangi nehir var? 26'da ne var? 16'da ne var? Efendim buradaki nehir hangisi? 17 numara ki bu soruldu. Göksu Nehri mesela. Bunları peyderpey yıl içerisinde çalışacağız. Dağları, gölleri, platoları, nehirleri ayrı ayrı. Tabii ki bu bir giriş videosu. Genel bir bilgilendirme yapıyorum. Sizleri neler karşılayacak? Bunları anlatıyorum. Arkadaşlar burada kaynaklar demişim. Çok fazla soracak sizinle biliyorum. Hocam siz anlatırken biz yazarak zaman kaybediyoruz. Böyle bir eseriniz yok mu? Sadece altına olmayan yerleri, farklılıkları yazalım diye buna cevaben söylüyorum. Arkadaşlar beni video ders notu kitabımdan takip edebilirsiniz. Anlattığım her şey burada olacak. Her şeyi yazmakla zaman kaybetme. Olmayan şeyleri, farklı gelen şeyleri ya da kendi cümlelerinle yazmak istediğin şeyleri buraya not alırsın. Yoksa anlattığım her şey burada olacak. Motivasyon zaten arkadaşlar ders içerisinde bunu fazlasıyla vereceğim ama ayrıyeten YouTube'da bunu çok fazla yapmıyorum. Ben Telegram'da ve Instagram'da burada motivasyon içerikleri üretiyorum. Aynı zamanda Story'den ÖSYM'nin soru tarzında sorular hazırlıyorum. Beni Telegram ve Instagram kanalından takip ederseniz bunları görmüş olursunuz. Ücretsiz bir şekilde bu içeriği üretmiş oluyorum. Ücretsiz diyorum çünkü Eğit Akademi'yi kurdum biliyorsunuz. Öğrenciler biraz daha elimin altında olsun. Her şeyine vakıf olayım, her şeyine vakıf olayım, vaziyete müdahale edebileyim diye Eğit Akademi'yi kurdum. Orada öğrenciler ücretli olarak kursları dinliyorlar, motivasyon, rehberlik. Fakat buna sahip olamayan arkadaşlar için de fırsat eşitliği olsun diye Telegram'dan sabah akşam motivasyon, Instagram'dan bunu yine kullanıyorum. Bunları da linke bırakırım. Oradan takip edersiniz. Telegram ve Instagram. Bilgiyi transfer et demişim. Yani öğrendiğiniz bilgiyi hemen hayata aktarmanız lazım. Buna biz eğitimde hayatilik ilkesi diyoruz. Çünkü sınava kadar resmen sıkı yönetim ilan edeceksiniz. Normal bir insan olmayacaksınız. Çünkü sınav normal bir sınav değil. Ama bu işi bir senede bitirin be arkadaşlar. Bir seneden sonrası stres oluyor, yük oluyor, başka başka sıkıntılar çıkıyor. Siz bu işe başlarken bir sene bu sıkıntıya katlanacağım, ondan sonra KPSS'yi duymak istemiyorum mantığıyla, idealiyle gireceksiniz. Ve son olarak da burada değineceğim. 2023 bizim için nasıl geçti? Tabii ki emek veriyoruz. Bursa'dan İstanbul'a geliyorum, stüdyoya, otelde, oradan valiz taşı gel. Kolay değil gerçekten, bu kamera arkasında ciddi ciddi emekler var. Sizden şunu istiyorum. Arkadaşlar YouTube kanalımdaki bu içerikleri dinlerken beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Benim buna ihtiyacım yok. Siz beğendikçe ben böyle havalara kalkmıyorum. Çok şükür onları açtık ve çok teşekkür ediyorum. Yani siz yolda, belde gördüğünüz zaman saygınızı, teveccühünüzü gösteriyorsunuz. İnanılmaz cümleler kuruyorsunuz. Sanki size cenneti bahşetmişiz gibi alt üstü sıradan bir ders anlatıyoruz. Haddimizin üstünde teveccühte bulunuyorsunuz. Ben bazen mahcup oluyorum. Dolayısıyla bu teveccühe layık olmak için en azından elimden gelenleri yapmaya çalışıyorum.
Ve sizden şunu istiyorum, ona dayanarak YouTube'da dinlerken abone olun. Beğeniyorsanız şayet beğen tuşuna, beğenmiyorsanız tabii ki basmayın ama birçoğunuz beğendiği halde onu ihmal ediyor. Bunu niçin istiyorum? YouTube'daki videoların etkileşimi arttıkça oradan gelen bir kazanç var. Bunu ben tamamen burs olarak veriyorum. İhtiyaç sahibi insanlara daha çok insana ulaştırmak istiyorum. Dolayısıyla buna dayanarak size bunu söylemiş oluyorum. Evet, 2024 inşallah bizim senemiz olacaktır diyorum. Herkese şu andan itibaren muvaffakiyetler diliyorum. Masa başına geçiyorsunuz, bordo berenizi takıyorsunuz, siyah boyaları sürüyorsunuz mecazen ve bu işi bir senede bitirmenin sözünü vereceksiniz. Ve herkesten atandığı yerlere giderken o bizim meşhur Ayna grubunun Akdeniz parçasını çalarak beni etiketlemesini isteyeceğim. Peki 2023 bizim için nasıl geçti? Arkadaşlar burada gerçekten ciddi bir emek veriyoruz. 2023'te anlattığım derslerden ÖSYM neler sormuş, oradan kısa kısa karelerle sizi baş başa bırakıyorum. Ve 2024'ün herkes için bordo bereli bir sene olmasını dileyerek yaşadığınız coğrafyalara selamlar gönderiyorum. Ben Mehmet Eğit, eğitim her yerde demeye devam ediyorum.
Hazır. Son, 2, 3, 4.
Sormuştur. Mesela şurada hangi körfez var? Burada Edremit götürmektir. Bu arada Kars demişken Doğu Ekspres'ini biliyorsunuz. Bu artık turistik faaliyet oldu. Ankara'dan Kars'a giden Doğu Ekspresi ile özelliği nedir? Özelliği şu, buradaki volkanın tipi kalkan. Hani kılıç kalkan var ya, kalkan çok konik bir görüntüsü yoktur. Böyle biraz daha örtüsü oldu mu koyunun keyfine değmeyin. Bozkır diyorum, çayır gibi böyle yüksek boylu otlardan hoşlanmaz. Boyu yetmez yani. Burdur Gölü, Acıgöl, Salda Gölü arkadaşlar. Bunlar da kapalı havza. Kanyon vadiler oldukça sarp, engebeli vadi tipidir. Akdeniz coğrafyasında yaygındır. Evet, arada kaplıcalar yer tutar ama özellikle ilk saydığım Ankara, Kızılcahamam, Nevşehir, Kozaklı, Kırşehir, Terme, efendim Bursa, Balıkesir, Yalova, Muğla, Kütahya, hadi söyle baş harfi A, F dedik ama Afyon'da.
Yani şurası neresi arkadaşlar? Burası Göksu. Göksu Nehri. Göksu Nehri iki açıdan önemli.
Gordion dendiği zaman Ankara'daki o Gordion alışveriş merkezini Ankaralılar bilir. Gordion neresi? Ankara. Sarıçamlar nerede? Bursa, İnegöl'ü bileceksiniz, Ankara'yı bileceksiniz, İzmir, İstanbul'u bileceksiniz. Yazıyorum. Aras Nehri, Kura Nehri ve Arpaçay. Nerede bunlar? Doğu Anadolu bölgesinde Aras Nehri geçen yıl sınavda soru olarak yapıyoruz. Kader, Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Diyarbakır, Ergani, Elazığ ve Rize, Çayeli. Bakırın çıkarıldığı ve işlendiği yerleri kesinlikle nüfus artmadığına göre ne artıyor o zaman? Nüfus miktarımız artıyor. Neden? Çünkü doğum oranı azalıyor, yaşlı nüfusun miktarı artıyor ve insanların ortalama yaşam süresi artıyor. Bu da neyi gösteriyor? Ortanca yaşam.